Fikret Bila, Halk T V nokta com nokta T R. İktidarın durduğu yer. İktidar, TÜSİAD'da yapılan operasyonla işçiden, emekten yanaymış gibi bir izlenim yaratmaya çalışıyor. TÜSİAD Yüksek İstişare Kurulu Başkanı Ömer Aras ve Yönetim Kurulu Başkanı Orhan Turan gözaltına alındılar, adliyede saatlerce ifade verdiler, yurt dışı yasağı ve adli kontrol şartıyla serbest bırakıldılar. İlk kez TÜSİAD Yönetim Kurulu Başkanı kollarına girmiş iki polis eşliğinde adliye koridorlarında yürütüldü. Kamuoyuna görüntü ve fotoğraf verildi. Bu görüntü kamuoyunu yanıltmasın. İktidar büyük sermayeye karşı işçiden yana bir mücadele veriyor değil. Böyle bir izlenim vermek istiyor. TÜSİAD'a operasyon yaparak bir yandan tabanının emekçi kesiminin desteğini sürdürmeye çalışıyor, diğer yandan da benzeri sivil toplum kuruluşlarına hizadan çıkmayın mesajı veriyor. Sivil toplum kuruluşlarının TÜSİAD'a bunu yapan bize ne yapmaz diye düşünmelerini sağlamaya çalışıyor. Nihai hedef, muhalefet partileri ve muhalif kuruluşlarını özgür gazetecilik yapmaya çalışan yayın organlarını susturarak seçimlere muhalefetsiz gitmek. Ancak TÜSİAD soruşturmaya karşın yaptığı ikinci açıklamada görüşlerinde ısrar etti. Bu baskıya direndi. Keza başta C H P olmak üzere muhalefet partileri, gerçek sendikalar, kadın dernekleri, barolar, diğer sivil toplum kuruluşları iktidarı eleştirmeye devam edeceklerdir. C H P ve muhalif kuruluşlar bu iktidarın insan haklarından, hukukun üstünlüğünden, emekten, emekçiden yana bir iktidar olmadığını biliyor. Bunun en önemli göstergelerinden biri milli gelir dağılımıdır. AK Parti'nin yirmi iki yıllık iktidarı boyunca milli gelir dağılımı sermayeden yana, emekçinin karşısında daha da bozuldu. Milli gelirin iki bin yirmi üç yılındaki dağılımına bakalım. TÜİK'in iki bin yirmi üç yılına ilişkin yayımladığı istatistiklere göre en yüksek gelire sahip yüzde yirmilik grubun toplam gelirden aldığı pay bir önceki yıla göre bir nokta sekiz puan artarak yüzde kırk dokuz nokta sekize çıkarken en düşük gelire sahip yüzde yirmilik grubun aldığı paysa sıfır nokta bir puan azaldı ve yüzde beş nokta dokuz oldu. Bu sonuç iktidarın aldığı kararların sermayeden yana, emekçinin ise karşısında olduğunu çok net gösteriyor. Emekliye on dört bin beş yüz lirayı, asgari ücretliye de yirmi iki bin yüz dört lirayı yeterli gören iktidar bir de alay eder gibi asgari ücreti arttırırsak hepsini harcarlar, enflasyon artar diyebiliyor. Emekli on dört bin beş yüz liranın hepsini harcamayıp da ne yapsın? Hele kirada oturuyorsa on dört bin beş yüz lirayla nasıl geçinsin?
Bu maaşla bir emeklinin ailesinden veya çevresinden destek almayan veya borçlanmadan ay başını getirmesi mümkün değil. Bu durum asgari ücretli için de geçerli. Asgari ücretle çalışanlar hele kirada oturuyorlarsa yirmi iki bin yüz dört lirayla geçinebilir mi? Ailesini geçindirebilir mi? Elbette hayır. İktidarın TÜSİAD'a operasyon yapması, büyük sermayeye karşı emekçinin yanındaymış gibi konuşmalar yapması bu gerçeği değiştirmiyor. Bu iktidarı yeri sermayenin yanıdır. İşçinin, emekçinin karşısıdır. Muhalefet etmesin diye TÜSİAD'a gözdağı vermesi bu gerçeği değiştirmez.